Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, Boralo'nun kullandığı bir tane silah modunu göstereceğim. Bu arada bu Alex benim gerçek karakterim değil. İnternete bağlı olmadığım için karakterim yüklemedi. Neyse. Şimdi arkadaşlar e, yeni bir dünyada göstereceğim. Yaratıcı diyelim ki e, malze-, e, silahları vesaire alabileyim. Şimdi arkadaşlar buradan al-, alındıdan e, burada şu neredeydi şu e, Touch Zero var, şu etkinleştiriyoruz bunu. Sonra davranış paketlerinden de aynı şekilde zaten etkinleşiyor. Sonra denemelerden bunlardan bunları açıyorsunuz. Yoksa e, mod çalışmaz. Ben böyle bir e, şunları da açıyorum ki arkadaşlar ben böyle alışayım. Bir de hilelerden e, hileleri açayım. Her zaman gündüz açık olsun. Bir de envanteri koruyla Education Edition zaten açıyorum. Envanteri koruyu da şey için açıyorum arkadaşlar. Böyle hani deneme için hayatta kalmaya geçerim falan da sonra ölürsem e, envanterim şey, envanterimdeki şeyler gider diye onu da açıyorum ve oluşturuyorum. Şimdi dünyamız oluşacak ve size video e, silahların nasıl olduğunu göstereceğim. Ay, Boralo aynı bu modu kullanıyor arkadaşlar. Bolo-, Boralo'nun kullandığı Glock on yedi. E, bir ara Zoko abinin şeyi sıktığı neydi? Lina'ya sıktığı e, A V M, e, şey Squid Game oynarken Squid Game askerlerini öldürerek onlardan çıkardığı silahlar ve Boralo'nun en sevdiği silah. Bu silahların hepsi var arkadaşlar. Onların dışında bir iki tane daha silah var. Şimdi geliyor bu. Arkadaşlar bu arada köyümüze katılmak isteyenler her, e, herhangi bir videomuzun, videomun yorumuna e, I D'sini yazsın ve sürümünü de yazsın ki ona göre e, şey yapacağım. bir nokta yirmi bir nokta iki sürümünü, yani benim kullandığım bu sürümü yüklemek isteyenler de e, Shorts videolarımdan e, bir tane en son en sonda kaldırıldı yazan bir tane video var. O videoyu izleyin. Orada e, çıkacaktır.
Ee, Minecraft'ın benim yüklediğim sürümü nasıl yüklenir? Şimdi arkadaşlar buraya giriyorum. Sonra şu, e, şu kılıçları falan aldığımız sekmeye giriyoruz. Sonra burada arkadaşlar görüyorsunuz silahlar vesaire. Ne bileyim pompalı var. Bu pompalıyı da kullanmıştı Boralo. Boralo'nun en sevdiği silah var. Ee, Desert Eagle var. Bunu Boralo hiç kullanmadı ama yine de göstereyim dedim. Ee, burada askerlerden düşürdüğü A K M, Zok abinin kullandığı A V M. Bir saniye. Ee, bir de Glock on yedi. Burada da bunların mermileri var işte. Başka silahlar da var. Onları da göstereyim. Böyle silahlar var. Bunu almışım. Hiç denemediklerim de var modu yükledikten sonra. Şimdi silahlar böyle, bu shotgun yani pompalı tüfek. Boralo bunu bir yerde kullanmıştı da hangi videosu olduğunu unuttum. Bir saniye, mermisi yok. Bunlara birer stack mermi alacağım şimdi. Bunun mermisi nedir? Bir saniye. Bununki yüz on iki Gauge bat bullet. Şimdi on iki, on iki. Aa, bu. Bunu şuraya alalım. Ee, bununki ne? Bir saniye. beş nokta elli altı kırk beş bullet. beş nokta elli altı kırk beş. Bu herhalde. Ee, bunun elli A E bullet. Bir saniye. Aa, bu, tam, bu mermi Desert Eagle'ınmış bu arada. Onu da öğrenmiş oldum. Bununki ne ya? Bununki şeydi de. beş nokta elli altı kırk beş. beş nokta elli altı ha şuymuş. Görmemişim dur. Şimdi sonra bu var. Bununki ne? A K M. yedi nokta altmış iki otuz. yedi nokta altmış iki şu. Sonra Glock Sniper üç yüz otuz sekiz, üç yüz otuz sekiz Lapua. Şimdi bir saniye. Bu arada bu sniper Ender Dragon'a bile tek atıyor. Bu yüzden bu sniper çok iyi. Ben dedemin Ender Dragon'a tek atıyorum. Bir saniye.
yedi. üç yüz otuz sekiz lapa bu. Tamam, aldım onu. Şimdi Glock on var. dokuz on. Tamam. Tamam. Bu da bir tane sniper tüfeği arkadaşlar ama bu biraz daha güzel. Mermisi olmadığı için eğilince nişan şey şey olmuyor. Normalde gözükür de. elli nokta B M G. elli nokta B M G. Ha, şu. Bunu on iki Gauge. on iki Gauge. Ha, şu. Bir saniye. Arkadaşlar bu ikisi aynı mermiyi kullanıyormuş bu arada. Yeni fark ettim. A A on iki ile e, şu şey pompalı aynı mermiymiş. Çok saçma. Neyse. Ve en sonunda makineli tüfek. E, beş nokta elli altı kırk beş, bir saniye. Başka, başka bir şey. Ben şu iki tane alayım. Şimdi bunların şarjörlerini şey yapmak için basılı tutacaksınız. Şarjörleri doluyor zaten. Şurada gözüküyor. Vurmak için de basılı tutacaksınız. Mesela böyle. Bunu da şarjörünü yenileyim. İşte Boralo'nun en sevdiği silah bu. Burada Desert Eagle'ımız var. Bununki doluymuş. Ee, böyle A T V var. A V M. Arkadaşlar görüyorsunuz. Ben dürbünü açtım. Orada bunu arkadaşlar Ender Dragon tek diyor. Glock on yedi. Bu arada bu Glock on yediyi de çok kullanıyor. Bu A V M'yi bunu kullanmadı ya. Boralo'nun en çok kullandığı silahlar birinci sırada bu, ikinci sırada bu ve sonra da şu. Bunu Zoko abi kullanmıştı, şu A V M'yi Lina'yı vermişti Boralo'nun üstüne atladığında. Ee, A A on iki var.
Ve en sonunda da makineli tüfek var. Arkadaşlar böyle. Ee, bu video, bunu indirmek isteyenler için arkadaşlar elli like'da nasıl indirildiğinin videosunu atacağım. Hatta Ender Dragon teklediğinin kanıtı, kanıtını bile vereyim şimdi. Şimdi mesela şunu envanterime alayım şu ikisini. Şu Ender Dragon teklediğini ben kanıtını şey yapayım. Buradan burada böyle çerçevesi alalım. Bir de Ender gözü. Hemen Ender portalını oluşturayım. Arkadaşlar ben bunu Ender Dragon'u hayatta kalmada kesmiştim. Yani böyle yaratıcıda da değil yani. Hayatta kalmadaydım o zaman. Sniper'la tek vuruşta indirmiştim de Ender Dragon bir nerede lan? Şu ortaya gelmesini bekleyeceğim. Yoksa onu vurmam biraz zorlaşabilir. Tek yedi arkadaşlar. Şimdi burayla gitmek istemiyorum. Şöyle buraya da bir tane portal açıyorum. Ve buradan normal dünyaya geliyorum. Ben sırf şu Ender Dragon'u öldürdüm diye kırk dört tane şey almıştım. Görüşürüz ya. Burada benim envanterim var. Ve video bu kadardı. Dediğim gibi in, e, bunu indirmek istiyorsanız videoya elli like gelince e, nasıl indirildiğini göstereceğim. Hatta elli abone olunca e, elli abone olunca hediye olarak gösteririm arkadaşlar. Bir de elli abone olunca <clears throat> açtığım canlı yayınlarda sizlerle birlikte Minecraft oynayacağım. Hem de blokların bazıları olacak. Hadi görüşürüz.